Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz internet üzerinden sürücü belgesi değerli kağıt bedeli ödeme işlemi nasıl yapılır? Adım adım uygulamalı olarak e, tüm detaylarını size anlatacağım. Bazı önemli noktalar var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bildiğiniz üzere ehliyet kurslarına gidip ehliyet işlemlerinizi yaptıktan sonra sizin e, ehliyet harcı ve değerli kağıt bedeli ödemeniz gerekiyor. Harç ücretini de nasıl ödeyeceğinizi e, kanalımda anlattım. İsterseniz e, internette arattığınızda Fırat Hoca ehliyet harcı diye yazarsanız çıkar karşınıza. Şimdi öncelikle arkadaşlar buraya geldiğinizde buraya nasıl gelirsiniz onu da söyleyeyim. E, internette sürücü belgesi değerli kağıt bedeli ödeme yazdığınızda hemen e, devletin kendi vergi dairesi var, sitesi var, o geliyor. Ona tıkladığınızda bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfaya geldiğinizde bakın burada hemen kim ehliyet alıyorsa o arkadaşımızın kimlik numarasını yazıyorsunuz. Daha sonra arkadaşımızın ismini ve soy ismini yazıyorsunuz. Daha sonra da hangi ilde ehliyet almışsa o ili seçiyorsunuz. Buradan hangi ilde ise o ili seçiyorsunuz bu şekilde. Daha sonra da e, ödemeyi biz vergi dairesine yaptığımız için hangi ili seçtiyseniz oradaki e, vergi dairesinden birini seçiyorsunuz artık. Hangisine denk geldiyse ben burada rastgele örnek olsun diye bir tane seçiyorum. Bu şekilde bir vergi dairesini seçiyorsunuz. Daha sonra önemli nokta burası. Yeni tip sürücü belgesinin alımı, eski tip sürücü belgesinin değiştirilmesi gibi iki tane seçenek çıkıyor. Siz yeni e, kimlik alıyorsanız burayı, e, eski tip sürücü belgesi değiştiriyorsanız da buraya tıklayacaksınız. İkisinin fiyatı bakalım nasıl. Buraya tıkladığınızda bakın birinin fiyatı bin dört yüz yirmi T L. Birinin fiyatına da baktığımızda on üç T L olarak karşımıza çıkıyor. Siz artık hangisini yapıyorsanız bu şekilde fiyat çıkıyor. Daha sonra buradaki güvenlik numarasını buraya yazıp arkadaşlar bakın burada öde butonu var. Ödeye tıklıyorsunuz. Ödeye tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran açılıyor. Buraya geldiğinizde tutar burada gözüküyor. Daha sonra da normal alışveriş yapar gibi burada kart bilgilerinizi düzgün bir şekilde hatasız yazdıktan sonra öde butonuna tıkladığınızda ödeme işleminiz gerçekleşiyor. Size bir mesaj gelecektir. Onay kodu gelecektir. Bunları yaptıktan sonra da ödeme işleminiz gerçekleşecektir. Aklınıza takılan herhangi başka bir soru da varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.